Hep yoksun. Bir gün yine gittiğinde söyle. Döndüğümde ben olmayacağım ama anıları saklayacağım. Bir gün veririm belki sana. Kaybettiklerini anlarsın, üzülüp ağlarsın. Bir gün tutarım yine elimden. Lütfen yine ağlama, beni yine ağlatma. Sadece mutlu ol bu evrende. Ah. Of çok kötüyüm, daha da değilim. Ne oldu bana? Aşık mıyım neyim? Evet öyleyim. Pişman olacağımı bilsem yine yaparım elbette. Keşke deyip ölmekten güzel. Ne kaldıysa atacağım. Adam gibi ağlayacağım. Buydu yapamadığım zaten. Ne kaldıysa atacağım. Adam gibi ağlayacağım. Keşke deyip ölmekten güzel. Ah, ne kaldıysa atacağım. Adam gibi ağlayacağım. Keşke deyip ölmekten güzel. Birlikte son iki. Pişman olacağımı bilsem yine yaparım elbette. Keşke deyip ölmekten güzel. Ne kaldıysa Atacağım, adam gibi ağlayacağım. Duydum yapamadığımı zaten. Ne kaldıysa atacağım, adam gibi ağlayacağım. Keşke deyip ölmekten güzel. Ah, ne kaldıysa atacağım, adam gibi ağlayacağım. Keşke deyip ölmekten güzel. Bitti mi? Yanlış da bastım ama dur.
Aramızda pişman olacağını bilerek sevmeye devam edenler var mı? Bu soruyu sormamam mı gerekiyor Allah'ım, nedir? Ben bu soruyu sormamış olayım ama siz yaptığınızı yapmaya devam edin. Çünkü hayat bence yaşayabildiğin kadar, sonunda ulan keşke yapsaydım demekten daha güzel. Ben bu şarkıyı iyileşmek için yazmıştım. Umarım sizin gönlünüzde de bir gün zor zamanınızda, zor anınızda iyileşmeniz için vesile olur. Buradan da 14 senelik dostum, sevgili köpeğim Barut'a selam yollamak istiyorum. Geçen sene öldü kendisi. Evet. Ona selamlarımı yollamak istiyorum. Çünkü <laughs> her gün beni yarım saatlik gezilere çıkarıyordu. Onu gezdirmek zorundaydık. Çünkü işte çişi kakayı falan yapacak. Bana kendimle geçirmem gereken o zamanı ayırıyordu. Kendimle birlikte olmam gereken, aslında yapmam gereken o anı tanıyordu. O yüzden bir kedinin, bir köpeğin, bir hayvanın size neler öğreteceğine inanamazsınız. Harika bir duygu sevgili Barut. Çok iyi bir köpektin. Allah'ım duy sesimi, bir dahaki yaşamda onu daha manyak bir şey yap. Böyle şey yap. Van Gölü canavarı falan bir şeye dönüştür onu, böyle süper bir boss'a dönüştür yani. Mükemmel, otur diyorsun oturuyor, yat diyorsun yatıyor, peynir kokuyor. Bir köpekten daha ne istersin? Onun o kokuşmuş ayaklarını yerim ben.